Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlere bugün beğendiğim güzel bir soruyu sorarak ve daha sonra bununla ilgili bilgiler verip çözerek bir video çekmek istiyorum. Bana da böyle sorular gönderiliyor. Ben çok seviyorum bu soruları, benzer soruları. Soru şu, böyle sayılar var. Sayıların üzerinde de sayılar yazıyor gördüğünüz gibi. Sorumuz da şu: Ege evdeki kasanın şifresini çözmeye çalışmaktadır. Bir süre sonra ekranda görülen resmin belirttiği sayılarla harfler arasında ilişki kurarak oluşturduğu kelimeyle şifreyi tespit eden Ege, Ege'nin bulduğu kelime şifre nedir? Bize soru bunu soruyor. Bizim de çöz. Ege çözmüş. O zaman bizim de çözmemiz lazım. Şimdi çocuklar, siz bu videoyu durdurup kendiniz bu sayılarla ilgili biliyorsunuz dört işlem: toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemleri var matematikte. Bu sayılar ve üzerindeki sayılarla ilgili böyle işlemler yaparak acaba harflerle ilişki kurup anlamlı bir şifre oluşturabilir misiniz? Yani ben şimdi size alfabeyi de şu şekilde gösteriyorum. Alfabemizde yirmi dokuz harf var ve sırası bu. Harfler ve sayılar. Soru da bu. Ben bu soruyu görünce aklıma kriptoloji geldi arkadaşlar. Kriptoloji şifre bilimi demektir. Ee, özellikle günümüzde ve eskiden savaş zamanında askeri birlikler arasında e, mesajlaşmanın şifreli olması gerekiyor. Düşman eline geçtiği zaman anlaşılmasın diye. Çok önemli bir şey kriptoloji. Ee, günümüzde de teknolojinin baş döndürücü hızı sonrasında şifrelemenin ne kadar önemli olduğu, hem bireysel güvenliğimiz anlamında hem kurumsal güvenlikler anlamında devlet kurumları arasında ne kadar önemli olduğu e, bilinen bir gerçek. Kriptolojinin iki bölümü var arkadaşlar. Kriptografi artı kriptoanaliz. Kriptografi şifreli yazı yazma demek. Kriptoanaliz ise bu yazılan şifreli mesajı çözmek demek arkadaşlar. İşte bu yüzden siz iyi bir şifreci, şifre bilimcisi, kripto bilimcisi olabilirsiniz. Ee, ve tarihte de tarihte de günümüze kadar çeşitli şifreleme yöntemleri kullanılmış. Bunların arasında en çok bilinen Sezar şifrelemesi arkadaşlar. Ee, bununla ilgili siz de internette araştırma yaparsınız. Mesela artı üç şifresi demek. Sezar şifrelemesinin temelinde şudur. Artı üç, artı beş, artı bir gibi. Ee, birinci harf yerine kendisinden üç sonraki harfi kullanmak. Artı üç. Bu şekilde yazıp karşı tarafın bunu çözüp tekrar şifre etmesi. Şifrelerin çözülmesine de deşifre etmek deniyor arkadaşlar. Onun dışında İkinci Dünya Savaşı zamanında kullanılan bir rotor makinesi var. Onun adı Enigma.
Ee, Enigma Nazilerin e, İkinci Dünya Savaşı'nda kullandığı bir makine. Bunun şifrelerinin çözümünde İngilizler yapıyorlar. Matematikçileri beş altı tane matematik profesörünü bir araya getirip çalıştırarak. Bununla ilgili ben size arkadaşlar şu filmi öneriyorum. Bu film o makinenin tarihini anlatan Enigma filmi. Aynı zamanda arkadaşlar bilgisayarların da atası sayılabilir bu arkadaşlar. Enigma filmi. Evet, sorumuz neydi arkadaşlar? Sorumuza bir kez daha göz atalım. Sorumuz buydu. Ee, acaba bu sayılarla harfler arasında nasıl bir ilişki var? Siz eminim durdurduktan sonra bunu çözmüşsünüzdür. Ben de şimdi sizinle birlikte çözeyim. Evet, ben buraya soruyu koydum. Alfabemizi koydum. Ee, önce bu Sezar şifrelemesini düşündüm. Bir anlamlı bir şey çıkabilir mi diye, çıkmadı. Sonra sayılar arasında işlemler yapmaya başladım. Toplama, çıkarma, bölme işlemleri. En son e, pes etmedim ve sayılar üzerinde sayı ve üzerindeki sayıyı kere beş, yirmi beş. yirmi beş sayısı benim yirmi beşinci harfe gitmemi sağladı. yirmi beşinci harf U harfi arkadaşlar. Üçüncü sayıya geldim. sekiz. Üzerinde yazan sayı iki. Sonuç on yapar. iki çarpı beş on yapar. onuncu harfimize baktığımda H harfini buldum arkadaşlar. Sonra beşinci harfin üzerinde beş, beşinci harf sayı beş. Üzerinde de beş yazıyor. yedi kere üç yirmi bir yapar. yirmi birinci harfimiz R harfi. Sonraki harfimize geldik arkadaşlar. Ee, yediden sonra altı var. altı var. Üzerindeki harf iki kere yedi yirmi sekiz yapar. yirmi sekizinci harfimiz alfabede Y arkadaşlar. Sonra üç var arkadaşlar. üç sayısı var. Üzerindeki sayı iki. üç kere sekiz, sekiz kere üç ya da üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dördüncü harfimiz T. Evet, Ege'nin bulduğu şifre bizim de canımız ciğerimiz, Cumhuriyetimiz, yani şifre Cumhuriyet. Evet, ben çok seviyorum bunları, bu tür soruları çözmeyi. Ee, size de yol gösterici olması için çözdüm bunu arkadaşlar. Böyle soruları bana da gönderirseniz ben çok seviyorum çözmeyi. Sizlerin de seveceğinden eminim. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Başarılar diliyorum hayat boyu sizlere.